Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Safari'de güvenli bağlantı sorunu nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. iPhone veya iPad'inizde güvenli arama ayarlarına gidin. Güvenli aramayı etkinleştirin veya devre dışı bırakın. Onun dışında güvenli bağlantı sorunu yaşıyorsanız girmek istediğiniz sayfada herhangi bir güvenli bağlantı sorunu, yani bağlantı ile ilgili, güvenli bağlantı ile ilgili S S L sertifikası olmadığı için bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Bunları kontrol edin. Safari tarayıcınızı yeniden başlatın. Tüm bunları yaptığınız takdirde e, güvenli bağlantı sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.